Çünkü yeni başladınız. Zor gelebilir. Bakın beni bile terletti. Yeni başlayan olmasına rağmen. Devam ediyoruz. Tükenişe kadar gidiyoruz dediğim gibi. Yani tükenişe kadar gitmemiz kesinlikle gerekli. Çünkü ev antrenmanları yapıyoruz. Hey hey hey, what's happening YouTube? Egefitness back in business. Actually always in business. Dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yapacağımız şey yeni başlayan dostlarımız için evde ekipmansız nasıl bir antrenman programı verebiliriz ki bu spor salonuna gidemeyen dostlarımız hala gelişimine devam edebilsin. Bazıları idman yapmak istiyor ama yapamıyor. Ekonomik şartlar izin vermiyor. Maaşları yetmiyor falan filan. Bunun için bu dostlarımızın yardımına koşan Ege Fitness'a buradan çok teşekkür ediyoruz. Bu teşekkürlerimizi beğeniyle gösterebilirsiniz. on bin beğeni gelirse eğer hemen yapacağım şey bu idmanın ikinci gününde yapılacak şey olacaktır. Bu idman haftada üç kere uygulanacak. Eğer kolay geliyorsa idman, her göstereceğim egzersizi on tane egzersizden oluşuyor. dörder set yapacaksınız. Genellikle güç açısından konsantre olduğumuzda dört set tükeniş yapıyoruz. Yani zor olacak. Yeni başlayanlar için de zor olacak. Ama dediğim gibi eğer yeni başlayansanız zor geliyorsa üçer setten başlayacaksınız. Ve de her yapacağımız egzersiz tükenişe kadar gidecek. Sadece üç beş tane göstereceğim egzersizler dışında. Bu antrenman programının adı Savage Başlangıç Programı olacaktır kankalar. Dediğim gibi birinci gün, üçüncü gün, beşinci gün yapacaksınız. Pazartesi, çarşamba, cuma yapacaksınız. Bu göstereceğim aynı hareketleri haftada üç kere yapacaksınız. İkinci gün, dördüncü gün, altıncı gün ne olacak diye merak ediyorsanız beğeni on bin tane gelirse kankalar sizlere ikinci, dördüncü, altıncı günde de ne yapacaklarınızı söyleyeceğim. Karına konsantre olacağımız bir rutin olacaktır. Başlangıç seviyesi dostlarımız için. Bunun ileri seviyesi de gelecek. Spartaküs ismini kirletemezdik. Kusura bakmayın. Spartaküs iki nokta sıfır ileri seviye, ileri düzey dostlarımız için gelecek. Antrenman salonunda paraları yetmiyorsa kankalar. Dediğim gibi tamamen sizler için yapmak istiyorum. Eğer e, durumumuz yetmiyorsa falan filan diye sizler için çok güzel bir e, antrenman rutininin karşısındayım. Karşınızdayım kankalar. Spartaküs de hazır. Bunu da eğer görmek istiyorsanız yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ve de başka neler görmek istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Bu antrenman eğer yaptığım şeyleri, bugün göstereceğim on hareketi üçer setten yaparsanız adele başına haftada üç, altı, on iki, on sekiz set çalıştırmış oluyorsunuz. Gayet kasınızın gelişmesi için güzel olacaktır. Yeni başlayanlar için güzel olacaktır. Vücut ağırlığıyla yaptığımız için bir de on sekiz set güzel olacaktır adele başına. Biceps, triceps hariç. Çünkü bunları birazcık evde ele almak zor oluyor.
Onun dışında eğer dörder set yaparsanız kankalar haftada yirmi dört set yapmış olacaksınız. Çok güzel bir şekilde başlamış olacaksınız. Vücut geliştirme, fitness veya estetik vücut yapma kariyerinize kankalar. Bu antrenman ne kadar uygulanmalı? Bence en az üç ay, dört ay uygulanmalı ki ondan sonraki ileri düzey yapacağımız Spartaküs iki sıfır programına geçmeniz için. Şimdi daha fazla söze gerek kalmadan sizlere ne yapacaklarınızı söyleyeceğim. İlk pike push-ups'a başlayacağız. Genelde ilk e, göğüslere konsantre oluyoruz. Ondan sonra omuza, pardon, ilk omuza doğru konsantre oluyoruz. Ondan sonra göğüs, ondan sonra sırt ve omuz gibi gidiyoruz. Aralara da serpiştiğimiz şeyler, aralara da bazı şeyler serpiştirdik böyle tuz atar gibi abi yemeğin içine. Aralara da koyduğumuz şeyler kankalar bacak oldu ve de mountain climbers gibi hareketler oldu. Hareketler nasıl yapılıyor falan filan göstereceğim. Ben sadece her hareketin bir setini yapacağım. Bu hareketler ard arda yapılması lazım. Bakın yorumlarda acayip acayip şeyler sormayın. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bu hareketler adım adım yapılacak. Şey ard arda yapılacak bu hareketler. Onu söylemek, onu belirtmek istiyorum. Ne demek istiyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on hareket var ya. Hiç durmadan birinci hareket biter bitmez tükenişe kadar yaptın. Bir set, ikinci harekete geçiyorsun. İkinci harekette söylediğim tekrar sayısını yaptınız. Üçüncü harekete geçiyorsunuz. Hiçbir şekilde dinlenmeden. Bu yüzden bu HIIT kardiyo olacak. Yani hem sizin gücünüzü arttıracak, hem sizin direncinizi arttıracak, hem sizin aerobik açıdan gelişmenizi sağlayacak. Yani dışarıya gidip acayip acayip on beş bin adım atmaya çalışıyoruz ya zaman kaybediyoruz. Bu sizin yaptığınız antrenman hem şu anda yağınızı yakacak hem de gün esnasında yağınızı yakmış olacak, HIIT kardiyo tarzında olacak. Vücudunuzun çok daha fazla zamana ihtiyacı olacak. Onarımı için gün içerisinde de onarmaya çalışacaktır vücudunuz. Ee, şey açısından bile, oksijen, vücudunuza oksijen alma açısından bile bütün gün boyunca vücudunuz neredeyse onarılmaya çalışacak kanka. O yüzden daha fazla yağ yaktığı araştırmalarla gözümüzün önüne serilmiştir. HIIT kardiyo, HIIT şeklinde yapılan antrenmanlar. Basketçiler, Amerikan futbolcuları hep böyle çalışırlar. Neden? Sahada bir koşuyorlar bir duruyorlar, bir koşuyorlar bir duruyorlar. on hareket bittikten sonra ard arda anca o zaman dinleniyoruz. Ondan sonra otuz saniye artık seviyenize göre bir dakika mı dinle-, dinlenmek istersiniz? En fazla dinlenmeniz gereken şey iki dakikadır. Ondan sonra yeniden başlıyorsunuz. Dediğim gibi yeni başlayanlar, korkanlar, pek fazla fitness'la içli dışlı olmayan insanlar üçer setten yapması lazım. Öteki dostlarımız ise yapacakları sayı dörder setten olacaktır. Haydi bakalım şimdi idmana geçelim.
Evet kankalar, hazırsanız başlıyoruz. Üstümüzdekiler tabii ki de unsgear nokta com'dan oldu kankalar. İlk hareketimiz pike push-ups ama e, bu antrenmana başlamadan tabii ki de e, ısınmış olun. Sakatlanmanızı istemiyorum. Her hareket neredeyse tükenişe giderek olacaktır dediğim gibi. Pike push-up dediğimiz şey e, bir yerde ayaklarınızı kaydırabiliyorsanız, kaldırabiliyorsanız kaldırın. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Ayaklarınızı şuraya koydunuz, kaldırdınız. Tamam. Bunu kaldırdıktan sonra şu şekilde geliyoruz. Omuzumuz için çok güzel bir hareket olacak. E, dumbbellsız falan da olduğu için böyle hareketlere ihtiyacımız var. Çünkü vücut ağırlığıyla yapıyoruz. Yandan göstereyim. Eğer yukarıya çıkmak istemiyorsanız şu şekilde de yapabilirsiniz. Her yaptığınız antrenmanda bir önceki antrenmandan daha fazla çalışmaya çalışın, daha fazla tekrar çıkartmaya çalışın. Bu şekilde gelişiminiz sağlanacaktır. Evde kaslarım gelişir mi falan filan diye ağlayanlar varsa gelişir abi. Tükenişe kadar gittiniz. Şimdi jumping lunges yapıyoruz ama dediğim gibi bacaklarda e, tükenişe kadar gidiyoruz. Bunda da ne kadar gidebilirseniz gidin. Bu şekilde de üst vücudumuz dinleniyor ama nefes alma açısından dinlenme falan yok. Bir sonraki hareket yeniden omuz olacak. Shoulder taps yapacağız. Hey, hey. Daha hızlı yapabilirsiniz. Çıkartabildiğiniz kadar çıkartıyorsunuz. Dediğim gibi Spartaküs V iki. İkinci seviye. İkinci seviye Spartaküs çok daha zorlu olacak. Ama bu yeni başlayan dostlarımız için de heh, çok zor bir program olacaktır. Ben tükenişe kadar götürmeyi seviyorum. Sizler de tükenişe kadar götürmeniz lazım. Bu gittikten sonra geldik. Şınav pozisyonundayız. Şunu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine tükenişe kadar gidebildiğiniz kadar gidiyorsunuz. Çok fazla sallanmadan, ne kadar fazla sallanmadan yaparsanız o kadar fazla omuzlarınızda denge stabilizörü aktif olacaktır. Bunlar aktif olunca da daha fazla omuz kullanmış olacaksınız. Huu.
Bundan sonra zaten mountain climbers var. Onun da yapacağı şey yeniden omuzlarımızda hissedeceğiz. O yüzden omuzlar çok güzel bir şekilde çalışmış olacak. Evet, omuzlarımıza dokunuyoruz. Omuzlarımıza dokunduk. Shoulder taps. Hey. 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 Ha. Evet. Ha. Şimdi bir sonraki harekete, yani dördüncü hareketteyiz. Evet. Bacak çekme yapıyoruz. otuz tekrar. dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, iki, otuz. beş saniye bir dinlenmek zorundaydık. Geldik şimdi. Tükeniş, şınav. bir, iki, üç, dört. Omuz hizasında oluyor bu. beş. Bacaklarımız yorulmuş olabilir. Bu yüzden bacaklarımızı yere koyarak da devam edeceğiz. Ama bu omuz, omuza da çok fazla vuracak. Çünkü omuzumuzu dinlendirmedik bile. Ama vücut ağırlığıyla idman yapıyorsanız idmanlarınız böyle olmalı zaten. Evet. Bacaklar yoruldu. Hey. Ah! Squat yapıyoruz. Kaçıncı hareketimiz oldu? Altıncı hareket. Squat yapıyoruz. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sporcuysanız athlete yazıyor bakın. on. Hayatınız boyunca sporcuysanız bu şortlar size göre. Athlete abi. Oo, omuzları böyle tutmak bile ağrıtıyor açıkçası. Omuzlara çok güzel bir antrenman olmuş oldu. Oh. Oh. Şu an üst vücut dinleniyor.
Şimdi ise yapacağımız şey, tükenişe kadar gidiyoruz. Tükenişe kadar gittikten sonra geniş açıda şu push up yapıyoruz. Şınav yapıyoruz. Ah. Geniş açı. Omuz hizamızdan daha genişiz. Geldik. Geniş açıda bir, iki. Yapabildiğiniz kadar. Evet, idmanın bundan sonrası ise daha fazla sırt olacaktır. Evet. Sırta geliyoruz. Şunu birazcık aşağı indirmek istiyorum. Sırta geliyoruz. Sırtta Süpermen yapıyoruz. Geldik. Bir, iki, üç, dört. Ayaklarımız yukarıda. Ellerimiz yukarıda. Hey, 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 hey. Ah, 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 hey, ah, uh. Hmm. Uh, uh. Evet. Sekizinci hareket Y yapıyoruz. Pardon, dokuzuncu hareket. Ayaklarımız yine yukarıda. Bu sefer bir tek bunu yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Bakın Y şeklindeyiz. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada geri çekebildiğiniz kadar çekmeye çalışıyorsunuz. En son olarak vallahi en son onuncu hareket olarak da yapacağımız şey, yanları açtık. Bir, iki, üç, dört.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Pampa bakar mısınız? on bir, on iki, on üç, on dört. Şuna bak. Devam ediyoruz. Tükenişe kadar gidiyoruz dediğim gibi. E, tükenişe kadar gitmemiz kesinlikle gerekli. Çünkü ev antrenmanları yapıyoruz. O yüzden etkili olması lazım. Spor salonuna giden insanlar gibi gelişmemiz olacak. Ve de spor salonuna giden insanlardan daha iyi bile bir fizik olabilirsiniz. Ee, bakın ben Spartaküs yaptığımda e, koronavirüs döneminde olan olay benim vücudum çok daha böyle atletik durmuştu açıkçası. Zaten birazcık bakarsanız kalistenik falan çalışan insanların da vücudu böyle atletik basketçi gibi duruyor genelde. Vücut geliştirmeler birazcık daha şişik oluyor. Bu tabii ki de ilaçların etkisi de var tabii ki de. İlaçlar çok şişirdiği için. Oh, yukarıda tuttuk. En son tut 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 tut. Oo. Oo. Bitti. <laughs> Bitti ama biz de bittik. Siz ne düşünüyorsunuz bu antrenman açısından bilmiyorum. Şu anda bitti ya. iki dakika dinleniyorsunuz. Sonra ikinci sete giriyorsunuz. Eğer yapamıyorsanız haftada üç kere bunu yapın. İkişer setten şu anda. Çünkü yeni başladınız. Zor gelebilir. Bakın beni bile terletti. Yeni başlayan olmasına rağmen. Daha ilerledikten sonra üçer set yapmanız lazım. Ama şu anda dinlenme sürecimiz. Yani ben eğer bu programı tamamen yapıyor olsaydım videonun için, videoda uzun, uzun tutmamak için göstermeyeceğim. Ama şu programı şu anda yapıyor olsaydım bu iki dakika, iki dakikalık dinlenme süreci, sizlerle konuşma süreci biter bitmez ikinci setime başlayacaktım. on tane hareketi ard arda tekrar edecektim. Ondan sonra bunu iki kere daha devam edecektim. İleri seviye birisi olarak. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım bu video faydalı olmuştur. Umarım sizlerin gelişiminizi çok güzel etkileyecektir. Ve de yapacaksanız eğer, yaparsanız eğer kesinlikle etkilenecek. Proteininizi düzgün alın, yağınızı sağlıklı yiyin ve de karbonhidratı da enerji için aldığınızdan boyunca aldığınız sürece vücudunuz çok güzel gelişecek. Buna canı gönülden inanıyorum ve de üstümde de işe yaradı. Bir sürü insanın üstünde işe yaradı. Bu yüzden sizin üstünüzde neden yaramasın? Dinozor değilsiniz. Büyük ihtimalle kadın değilsiniz. Yani çoğu kadın olmadığı için bunu yapacak. Ee, kas gelişimi olacaktır. Kadınlar için de sıkılaşma falan olacaktır ama erkekler gibi kas beklemeyin tabii ki. Neyse. Egefitness is out. Peace out. Woo!